Herkese merhaba. Hepsiburada.com'dan almış olduğum indirimli Tefal tencere setini sizler için paylaşıp ve tanıtacağım. Evet, kutumuzu açıyorum. Paketleme çok güzel şekilde yapılmış. Kutular bu şekilde yerleştirilmiş, çok güzel dizayn bir şekilde. Kullanma kılavuzu çıkıyor ilk önce. İlk olarak 18 santimetrelik derin tencere açıyorum sizler için. Küçük bekliyordum fakat hiç de küçük değil. Alt tabanı bu şekilde. Çok güzel. Öyle çok ağır da değil. Gayet de kullanışlı. Gayet güzel bir tencere. Kullanıp tekrar sizlere tavsiyelerde bulunacağım. Kapaklarında bu şekilde süzgeç özelliği var. Makarna yaptığınızda ya da herhangi bir yemeğe süzmek istediğinizde rahatlıkla süzebilmek için yapmış. Ayrıyetten tencerede bir yemek taşmaması için kapağı aralıklı bırakmanıza gerek yok. Bu süzgeçlerden rahatlıkla hava alacağı için taşmayı da bu şekilde önleyecektir. Evet arkadaşlarımız, Tefal'ın tencere seti bu şekilde. En küçüğünden başlıyor bu şekilde 18, 20, 26 ve 24 santimlik olanı. Gayet kullanışlı, çok güzel. Kullandıktan sonra size tekrar bilgi vereceğim. İyi günler.